Efendi söylüyor. Fenerbahçe'nin anasını ağlattınız. Beşiktaş bu gece ligi bitirdi.
Ligi bitirtmeyiz hocam.
José Mourinho Fenerbahçe'yi bitirdi. Ali Koç taraftarı bitirdi. Beşiktaş da Fenerbahçe'nin üstünü çiziverdi ve ligi bitirdi. 8,5 puan. 8,5 puan demek iki mağlubiyet, bir beraberlik hakkım var. Sağda kalmış şurada 4 tane maç. Allah cezanı versin Mourinho. Allah belanı versin Mourinho. Ağlak desem ağlaklara ayıp olur. Adam değilsin desem adam olmayanlara ayıp olur. Daha ileri gitsem Türk Ceza Kanunu'na göre hakaret olur. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Kazandığın derbi yok. İyi oynattığın maç yok. Sadece ağladın, burun sıktın, sürekli Galatasaray'a laf yetiştirdin. Beşiktaş'a 6 puan, Galatasaray'a 5 puan kaybettin. Samsun'a 4 puan kaybettin. Sen adam değilsin Mourinho. Zaten adam olmadığını hissettim ama sen artık hoca da değilsin. Şimdi sana söylüyorum Ali Koç. Hadi yüreğin yetiyorsa. Acun sana da söylüyorum. Bu işler uçuyor kaçayla olmaz. Aslında Acun haklıydı. 1,5 sene önce. Hangisi daha iyi hoca dediklerinde Terim mi Mourinho mu dediklerinde Terim dedi. Demek ki Mourinho Terim'den bile kötü hoca. Bunu ben söylemiyorum. Acun Efendi söylüyor. Efendi söylüyor. Fenerbahçe'nin anasını ağlattınız.